Merhabalar. Bugün zannediyorum bayram tatilinin son günü olsa gerek. Yani öyle değil mi? Pazartesi günü sahi bugün. Günleri de karıştırmaya başladık. Bizim Kürtlere artık her gün bayram. Nasıl olsa bir şey <laughs> olacağı yok diyelim de. Şimdi bugün kısaca bir Qaraman tarihiyle ilgili konuşacaktım da bu zaten şeyde Akademi Edu'da benim çok kısa bir notum var. Yani akademik bir yazı türü değil. Daha önce söylemiş olmam lazım. Ama işte dediğim gibi işte tapuyu devralmak, yani tapu için yazdım bunu. Kayıt etmek için kendim. Yani ben yazmış olayım diye. Umarım devamı onun gelir ya da daha detaylı, aslında daha detaylı yazabiliriz. Gerçi faz, çok çok fazla da kaynaklar yok. Yani bol miktarda uyduruk var. Mesela bir tanesi bunlardan. O gün e, Qaraman vilayetiyle ilgili bir şey izliyordum e, e, bir sitede. İşte seçim sonuçları vesaire falan filan. İnsanın içi sızlıyor ya. Şimdi kocaman bir e, zannediyorum üniversite varmış orada. Herhalde üniversitenin girişindeydi galiba ya da vilayetin girişinde olsa gerek. Qaraman Mehmet Bey'in, Qaraman oğlu Mehmet Bey'in işte şeyi söylediği tarihi vecize ifadesi, işte biz kendi dilimiz Türkçe'de. Bu külliyen yalan, böyle bir şey yok. Yani böyle bir şey yok. Yalan söylüyorlar. bin iki yüz yetmiş yedide söylemiş bunu. Yani Türkçe ana dil falan diye külliyen yalan söylüyorlar. Bir kere Qaraman zaten Kürtçe bir kelime. Benim o şeye bakın anlarsınız. Qaraman, Karaman'dır o. Nedense kalkmış şeylerden. Bu e, sözlüklerden falan zaten kaç tane sözlük var ki topu topu. E, yerine bu Arapça agit magit geçmiş. Kahraman demek zaten. Kahraman Farsçasıdır. Qaraman Kürtçesi. Bu kadar basit. Bu hem Kurmancı'da var, Zazaki'de de var. Öbür hepsi bu kelimeyi kullanıyor. Ondan sonra ve bu aynı zamanda bu kelime hani kar etmek, kar dikiye bilmem ne falan filan deniliyor ya, bu yani iş yapmak, iş yapan, yönetici, menajer anlamlarına da geliyor bu. Kaynağı Avestan'dan gelme falan filan. Türkçe falan filan değil, külliyen yalan. Ve üstelik zaten orada tabii atıp tutuyorlar nasılsa Kürtler kendi tapularına sahip çıkmadığı için, çıkamadığı için bilmiyoruz. Bilmiyor Kürtler, yeni yeni öğreniyor. Mahvoldukları halde ağır ağır öğrenecekler tabii. İşte adam her şey ilan ediliyor. Türk falan filan diye hiçbir dayanağı yok. Tamamen yalan dolan. Bir de ilginç biçimde batılı akademisyenler de bu e, Bu tür yanlış ve çalıntı, yani hem yanlış bu, üstelik başkasına ait olan tarihi bilgiyi Türklerin diye falan rahatlıkla iddia edebiliyor, satabiliyorlar. Yani ve adam doğrusunu söylesen inanmıyor. Şimdi koskoca profesörler, Batılılar Türk tarihi yazarken herkese Türk ilan ediyorlar Anadolu'da. Bir şey olmuyor. Ben tutup yahu kardeşim bu Kürtçedir, bakma ha bu Kürt milliyetçisi diyor herifler ya. <laughs> Bu acayip bir şey bu. İtibar da etmiyorlar. Tabii bunun için itibar görmek için akademik ünvan lazım. Sırf bir tane olmaz. beş on kişi olacak. Akademik e, yayınların peer review dedikleri eleştirisi yapılacak. Onlar ki o akademik yayınlara meşruiyet kazandırılacak falan. Bunların hepsini daha önce ben, ben konuştum. Yani konuşmam lazım da birkaç baskı oluyor tekrar. Artık e, eskiden dinlemiş olanlar kusura bakmasın. Şimdi bu işler niye bu kadar kolay oluyor ve neden bu Türkiye Cumhuriyeti bu kadar başarılı bu konuda? Şimdi e, yani şöyle söyleyeyim, daha önce de belirttim. Türkiye Cumhuriyeti'nde her şey, bütün devlet kurumları A'dan Z'ye bozuk ve arızalı ve tamamen e, suistimal ve yolsuzluk üzerine kuruludur. Tamam mı? Bu hep böyledir. Şu anda daha da hızlı gidiyor. Bunu tabii mevcut AK Parti iktidarı değil. Bunu da önce öbürleri de yapıyordu. Bu biraz daha fazla ve daha e, sofistike, çok daha dikkatli yapmaya başladı. E, ondan sonra. Fakat bu daha beter yapmak zorunda kalıyor. Çünkü kaynak bitti. Yani dolayısıyla neyse bu artık ekonomik bir konu falan. Buraya giriş yapmıyorum. Zaten kimseye de yaramıyor böyle konular falan filan. Kardeş halk ve ümmet zaten onlar kendi bildiklerini okuyorlar. Adamlar cehaletten kırılıyor ama işte Kürtlere diyorlar. <laughs> Acayip bir şey ya bu. Şimdi şöyle, şimdi adam onu daha önce herhalde yine hep daha önce daha önce diyorum ama Fehim Taştekin'den okumuştum. Bu Sovyetler Birliği ilk, yani dünyada bir olmayanı yaptı. Her halka özellik verdi falan. Bir Kürtlere vermedi Stalin. Çünkü Mustafa Kemal telefon açmış. Bitti. Fakat iş bununla kalmıyor tabii. Mesela Hatay'ın tarihi incelenmeli. Bu Hatay nasıl alevere dalevere Kürt nöbet nöbete nasıl Fransa'dan anlaşmayla alındı?
Çünkü ben şimdi anlıyorum ki Hatay'ın çoğunluğu vilayetin Kürtmüş. Afrin'in devamı bu. Hem de çok eski. Uzun hikaye. Şimdi burayı da almışlar. Çünkü bütün mesele Kürttür orada. Acaba adamlar o kadar esaslı planlar yapıyorlar ki. Çünkü Türkiye'de tek bozuk olmayan, düzgün çalışan bir masa vardır. O da tek masa değildir. Bu devlet, tek bir bakanlık falan değildir. Bu bütün devlet kurumu iş Kürt, Kürdün yok edilmesine gelince adamlar din iman kuvvetiyle çalışıyorlar <laughs> ve ve Müslümanın tek rüşvet yemediği alan, sahtekarlık yapmadığı alan bir Türk ve Müslümanın veya yanında Kürt de varsa efendim yapmadığı, sahtekarlık yapmadığı alan işte budur. Yani ellerinden geleni gayet düzgün yaparlar ve Kürtleri mahvetmek için dünyanın her tarafında uğraşırlar adamlar. Çünkü çünkü adam devleti, Mustafa Kemal çetesi devletini Kürt çoğunluk üzerine kurmuş anlaşılan ki yani bu kadar korkunç bir şey. Yani bunca muhacirle doldurdular ülkemizi. Şimdi on milyon Arap, Afgan, Afrikalı Orta Asya'ya doldurdular. Bunlar beş sene, on sene geçmez yirmi beş milyon olur. Fark etmez. Şunun hesabını yapıyorlar. Yani nasılsa bunların çoğu Oğuz Türkmeniyim der. Falan filan. Nasılsa Çerkez de öyle söylüyor. Slavlar da öyle söylüyor. Arnavut da söylüyor. Şey, Urfa'nın Arapları, Mardin'in Arabı, Siirt'in Arabı da öyle söylüyor. Siirt'in Araplarının da çoğu Kürt dönmesidir bu arada. Onu da söyleyeyim. Adamlar düşmanlık yapıyorlar Kürtlere. Neyse. Şimdi yani nasılsa böyle olur diye. Kürtlerin yarısı zaten Türk'üm, Türkmenim diyor. Bizim Alevilerin ezici çoğunluğu Türkmen Aleviyiz diyor falan filan. Başar, başardılar ama artık bu bir limite geldi. Yani şimdi şöyle söyleyeyim. Bu Hatay meselesi gibi. Mesela e, şeyde bu Irak'ta krallık devrildikten sonra askeri darbeler falan işte Kürtçe eğitim. Ya adamlar ne yapmışlar biliyor musunuz? Ben bunu da yeni öğrendim. Roger Lescot diye bir meşhur bir Fransız e, Kürdolog, aynı zamanda Yezdilik'te e, uzman birisi. Celalettin Bedirhan'la beraber kitap hazırlamış. Kürtçe ve o Kürtçe de Türkçe'ye çevirmiş o kitap. Ben birkaç sayfasına baktım ancak gramer kitabı. Ya öyle bir şey ki bir saniye şunu ışığı yakayım bari. Çok karanlık ışığı.
Kusura bakmayın, ışığı yakayım dedim. Yahu adamlar oraya el atıyorlar. Şimdi e, Kürtçe eğitim verilecek. Ya bu inanılır gibi değil. Şimdi güneyde Sorani zaten yazı dili bayağı bir zamandır. Kurmancı problemde olan bir Havramani var, o problem. Şabak var, bilmiyoruz onlar acaba bizim Şeyh Bızır'ı mı konuşuyorlar? Şeyh Bızır'ın konuştuğu da olabilir. Onlar zaten problemli hepsi. Şimdi şey Türkiye müdahale ediyor adamlara, diyor ki Kurmancı ile ilgili hiçbir şey yapmayın diyor. Sakın ha diyor. Sadece Sorani olsun. Ya adamlar o kadar esaslı düşünüyor ki, çünkü kuzeyde çoğunluk Kurmancı tabii. Büyük bir nüfus var. Daha o zaman Orta Anadolu'daki Kürtlerin tamamı duruyor. Çorum'daki Kürt duruyor. Efendim Bolu'daki duruyor. Deki bin dokuz yüz, hatta bin dokuz yüz ellide bile yani Afyon'dakinin belki çoğu Kürtçe konuşuyordu o zaman. Antalya dağlarında belki Kürtçe konuşuluyordu. Şu anda Alevi Türkmenliği yedirilen e, Toroslardaki bu belki tahtacıların yarısından fazlası Kürtçe konuşuyordu falan filan. Aralarında Mongolik elementler var onların da gerçi. E şimdi yani hesabını yap. Sinop'takiler konuşuyordu, Bafra'dakiler konuşuyordu. Atıyorum size ya Kastamonu'dakiler zaten bir sürü Kürtçe isim var. Devrekani, Devrek, bunların hep Kürtçe isimler. Efendim e, ya ne söyleyeyim artık. Çankırı'dakiler, Ankara'nın doğusundaki Alevi Kürt köyleri. Şimdi hepsi Türkmen Alevi oldular Allah şükür. Bu şey Bey, e, Kalecik'te vesaire, bu Beypazarı'nın üstlerinde, Karaşar nahiyesinde, her neyse. E, Yozgat'ın tamamına yakını zaten Kürttü. Şimdi hepsi Türk milliyetçisi. Neyse şimdi yani sadece örnek olarak bunları söylüyoruz. Antep, Kilis. Şimdi bunun önlemini alıyorlar. Ve kurmancı yok. Ve başarılı da oluyor. bin dokuz yüz altmış altmış bir yılında zamanın en büyük İranologu ve Kürdi dilleri çok iyi bilen Profesör Mackenzie önce Irak'a gidiyor. Güney Kürdistan'da dolanıyor. Notlarını alıyor ve normal Türkiye'ye giriş yapacak. Ya bu bir tanınmış profesör. İranolog. Adama giriş izni vermedi. Takip ediyorlar. O zaman biliyor ya adam te- geliyordur haber. Aha adam Kürdolog çalışma yapıyor. İzin vermiyor. Ne olduğunu anlayın diye. Ya bakın ben Avustralya'da yıllar önce şeye gittim. Hayvanat bahçesine. Şimdi dolaşıyoruz. Bir yerde kara panter gördüm. Simsiyah. O kadar güzel bir hayvan. Acaba neredeymiş bu hayvan ya? Şeyi falan. Yani orijin. Baktım Kürdistan dağları en başta. İçime bir sızı düştü. Şimdi bakın.
Bu dağlar kırk yıldır bombalanıyor, yakılıyor, yıkılıyor. On binlerce mağara kapatıldı, bombalandı. Bu mağaralar yeryüzünün kendine has memeli hayvanlarının sığınaklarıydı. Allah bilir kaplan vardı hala. O siyah panter yok, kendine has, o Kürdistan dağlarına has leopar çeşitleri, yahu dünyanın en büyük yılanları. A- aklınıza gelir ha, Anadolu'ya has, belki de hatta bir de özel olarak Kürdistan'a has, efendim o benekli falan filan şeyler, sırtlan türleri, ya ne söyleyeyim işte, hep belki aslan bile vardı, bilmiyoruz ki. Ayı çeşitleri, kim bilir devasa devasa ayılar, her renk, yani kurtlar, ya aklınıza ne geliyorsun, ceylanlar, geyikler vesaire. Şimdi o flora, yani bitki örtüsü, fauna, yani bu hayvan e, çeşitleri, bitkiler, mitkiler, kendine has bitkiler var orada. Cacık Kürtçe bir kelimedir mesela. Bilmeyiz ki şey, e, şeyde Yunanca denir, yok Türkçe denir. <laughs> Neyse şimdi e, bu dikkat edin, ne hiçbir çalışma falan yoktur. Zooloji üzerine, botanik üzerine, tarihi üzerine. Bu niye oluyor? Şimdi Türkiye Cumhuriyeti'ni Kürtleri inkar etmesi, tekrar geleceğim bu botanik ve zo, e, şeye, zooloji. Kürtlerin, Kürtlerin inkar edilmesi Türkiye Cumhuriyeti'nde tarihçi, sosyolog, zoolog, bota, efendim, botanistin falan yetişmesini de engelliyor. Niye? Çünkü Kürt yasak. Şimdi yasak olunca e, tarihçiler zaten yeteneklerine, bilgilerine, zekalarına göre değil, e, ne kadar Türk şey e, bulundukları Türk ırkçılığı seviyesine, şeriatçılığa, Atatürkçülüğe, onun şeyine göre, derecesine göre sınıflandırılıp e, akademik e, ünvan sahibi oluyorlar. Onun için yüzde doksan dokuz zır zır, zır da değil, zır zır cahil. Ve eski tekrarları yap yani. Aralarında iyi niyetler var, iyi tipler vardır. Fakat onların önü kapalı. E şimdi onlar da resmi e, ideolojinin etkisi altında e, düzgün düşünemiyor. Mesela daima öyle gidiyor. Adam Alevi Türkmen'e inanıyor. Alevi Türkmen var diyor. Hiç düşünmüyor. Yahu Alevi Türkmen varsa Türkmenistan'da da olması lazım. Kırgızistan'da olması lazım. Kazakistan'da olması lazım. Uzbekistan'da olması lazım. Uygurlar'da olması lazım. Ya bırak Alevi, Şii yok. Şii'yi bırak. Hak mezhep Şafi bile bulamazsın. Tamamı Hanefi, Müslüman, Ortodoks. Adama Şii de Şii keserler. Kafir diye. Yok.
Duruma göre Oğuzları bir şey yaparlar. E, durum, duruma göre Alevi. Yok olmadı en iyi Allah'ın kılıcı. Yok olmadı Karaman'da Hristiyan Türk varmış. Ya üç kağıdın ya yani utanılacak bir üçkağıtçılık, aşağılık duygusu. Yani devletin kadroları bu duyguyu tarihçiye yansıtıyor, diğer amatörlere yansıtıyor, trollere yansıtıyor. Ortaya tam acayip bir şey çıkıyor. Adamlar ve sonra yalancılığa başlıyor. Adam bile bile yalan söylemeye başlıyor. E şimdi bu toplumda düzgün siyasi düşünceler de gelişir mi? Ya tarih gelişmiyor. Adamın yani iyi insanlar da var aralarında ama geliştiremiyor kendisini. Bir kere en başta yasak. Kürt bitti. Tercümelerde hep sansürler var falan filan. Ona, e şimdi ya bakın. kırk yıldır bombalanıyor Kürt dağları terörist avlama bahanesiyle. Tamam mı? Şimdi orada kim bilir kaç tane leopar, panter, hatta şey e, ne, ne bileyim ölmüş şahinler, dünyanın en büyük kartallarından bir, ya neler, insanın vicdanı sızlıyor. Devasa yılanların ne bileyim belki bel kemikleri, ya hayvan karkasları vardır orada. E şimdi bir zoolog gelse batılı bir baksa bir bulsa ki dört yaşındaki bir karkas, Allah der burada panter varmış. Hurra gelirler başlarlar. E Türkiye Cumhuriyeti bunu istemiyor. Niye? Çünkü batılı zoologlar gelirse e bu defa Kürtlerle konuşacak. Ya burada Kürt halka dedi ki, Kürt halk dedi ki bunun Kürtçe ismi buymuş. Olmaz. Adamın ideolojisine aykırı. Yani adamlar sırf Kürt Kürt olmasın diye florayı mahvediyor, faunayı mahvediyor, insanları mahvediyor, dağları, gölleri kurutuyor, ya ırmakları kurutuyor, ağaçlar kesiliyor, satılıyor falan, yakılıyor, yıkılıyor. Velhasılı kelam, tarihten de işte böyle Karaman oğlu falan filan gibi saçma sapan şeyler söyleniyor. Ve aslında ne kazanıyorlar vallahi bilmem, zulümden, Kürtleri öldürmekten, acı çektirmekten ve kendi kendileriyle şimdi bir, birbirlerine girebilecek durumdalar yani provokasyona açık bir ortam yürüyor. Yani bu hale geliyorlar. Ya inanılır gibi değil ya. Bu kadar toplama. Ya o gün Iğdır'la ilgili şey izliyorum, konudan konuya atlıyoruz ama ya mecburen söyleyeceğim. Iğdır'la ilgili birkaç kaset izledim. Hele bir tane bir kadın, macur bir kadın, Türk tabii, Iğdır'a gelmiş. Şimdi tabii Iğdır'da sırf Azeri yaşıyor. Kürt yok onun çekimine göre.
Ya şimdi müzikleri dinliyorum. Azeri müziği. Akordeonla başladı önce. Yahu akordiyonla Türk'ün ne alakası var? Bir, Türkmüş ya bunlar. İki, akordiyonla İran'ı desem ne alakası var ya İran'ın? Önce niye? Çünkü şeyden araklama, Çerkezlerden, Ruslardan. Bak. Ondan sonra dönüyor. Oo, uzun hava. Ha, döndüm. Ondan sonra başka bir şey. Yahu eşele karman çorman. Niye? Adam Türk değil. Şimdi bakıyorum. Melekli mi? Valla Melekeli mi? Melikeli mi? Ne diye bir köy. Bu, bu ortalıkta dolaşan bu e, Azeri mi Tatar mı bilmiyorum. Bir adam var, başkan mı? Oğan Soya, Sinan Oğan herhalde. Onun köyü mü bilmiyorum. Herhalde böyle mi? Çünkü köyün ismini kontrol ettim de unuttum şimdi bana. Her neyse. Şimdi kadın oraya gitti. Köy çok güzel bir yer. Ya nerede onu Azeriler yapacak o binaları? Ya Kürtlerin elinden almışlardır. Devlet almış ya da Ermenilerden kalmadır. Neyse. E, güzel yer köy. Mis gibi. Neyse. Orada Azeri kadınlar var. İşte iki tane Azeri kadınla konuşuyor şey. Kadınlar çingene. Bunu küçük görmek, büyütmek, yüceltmek söylemiyorum. Kadınların ırkı, hareketi tipik çingene. Azerice konuşuyor. Allah Allah dedim ya, bu enteresan. Bu, bunu ummuyorum. Şimdi bir M H P e, milletvekili gösterdi. Adam belli, Mongol Kürt karışımı. Belli, onu anladım. Neyse. Ondan sonra bir tane tipik Moğol gösterdi köylü. Habire e, işte Türklüğünden bahsediyordu. Azeri. Geri kalan gördüklerimin tamamı benim gibi sizin Kürt. Türkmüş. Nasıl oluyorsa. Ben Asyalı mıyım ya? <laughs> Moğollara mı da hangi Kürt bu amla ya düşünebiliyor musunuz? Yani zaten bunu özel olarak iddia etmeme de gerek yok. Şeydeki e, makalede, makalemde yazıyor. Bir çok Kürt aşiretinin nasıl Azerileştiğini, Türkçe'ye döndüğünü hepsi yazıyor. Adamlar ya bize yazanlar Kürt de değil, Batılıları yazmış. Başka bilmiyorum artık oralardan almışlar. Benimle de alakası yok. Yani ben kendi kendime şeyim e, hoşuma gidiyor diye öyle şeyler yazmıyorum. Yazmam ki, yapmam ki zaten bunu. Maksat doğruyu öğrenmek. Yani acayip bir şey bu, bu tür bir propaganda. Velhasılı kelam, yani her alanda tabii engelleme oluyor. E, o zaman tabii Qaraman da Kürt olur. Herkes Kürt olur. Şimdi bu e, Qaraman bin Qaraman bin Bedre, Bedraldin'di galiba. Ha, şimdi İbn Batuta, o benim kısa notta da geçer bu. Bakın. Ha, İbn Batuta bu Mağripli not almış. E şimdi adam yazmış Mağripli. Ee, Bedraldin bin Qaraman. Yani Karaman'ın oğlu demek Arapça bin o. Şimdi Allah razı olsun, toprağı bol olsun Profesör Gibb bunu çeviren. Fakat bunlar bilahısında Türk milliyetçisi. <laughs> Bu Batılı akademisyenler bu konuda. Yani adamlar öyle bir inanmışlar ki ya inanılır gibi değil. Neyse. Araştırmıyorlar. Tabii kimsenin aklına ulan bu Kürtçe olabilir mi falan öyle şeyler de gelmiyor. Kürt ne ya? Ondan sonra. Şimdi ya halbuki tarihi bazıları okuyor, orada Qaraman Köprüsü'nden bahseder Batman civarında. Sonra ismi değişmiş. Qaraman suyundan bahseder. Yapıldığı tarih efendim ta sekiz yüz dokuz sene önce efendim e, şey yap tamir edilmiş. Tam kimin tamir ettiğine varıncaya kadar ismi yazıyor. Yok. Hiç kimse oralı olmuyor. Her neyse bazıları demek kasten e, öyle davranıyorlar. Neyse. E şimdi adam Mağripli İbn Batuta, yani Faslı olsa gerek işte, not almış Bedreddin bin Qaraman, yani Bedrettin bin Qaraman. Şimdi Profesör Gibb alta not düşmüş, yani bize okuyucuyu e, aydınlatıyor. İşte bu diyor meşhur Türkmen e, Qaraman oğulları diyor. Yahu nereden biliyorsun Türkmen olduğunu? Allah'ım deli olacağım ya. <laughs> Anlamadım. Nereden biliyor bu adam Türkmen olduğunu bunları ya? Çünkü Kürtlere demek ki Türkmen diyorlardı bazılarına, hepsine değil. İsmi yazıyor mu Türkmen diye kardeşim? Bir bak, bir, hangi dilde dile ait acaba bu? Umurlarında bile değil. Çünkü yalan yazıyorlar bazıları bu Türkologlar falan. İşte Qaraman yani men Qaraman ya deli saçması şeyler ama inanıyor adamlar. Fakat ben ispatlı şeyler yazıyorum, adam bana inanmıyor. Olay bu kadar basit. Her neyse. Şimdi altına Karamanoğlu diyor Profesör Gibb. Ya ben bunun İngilizcesini de yazdım. Herhalde bir yere yazdım galiba. Türkçesi zaten var. Tekrar yazacağım tabii. Ya bu Karamanoğlu diye yazılsa, öyle geçse, Mağripli İbn Batuta Bin Qaraman, Arapça olmayan yabancı bir kelimeyi ismi yazıyor ya. Bin Qaraman yazarken yazacağına oğlu Qaraman veya Qaraman oğlu diye de yazar. Oğlu olmaz da uğlu olur veya ığlı olur veya oğla olur. Olur olur. Yanlış duyar ama böyle yazar. Ha, demek ki öyle bir şey söylenmiyor. Laren dedi diyor sultanı diyor. Bedraldin bin Qaraman. E ya bu Qaraman oğlu nereden çıkıyor? Adam sanki İbn Batuta Qaraman oğlu Bedir Aldin Qaraman oğlu yazmış gibi o izlenimi uyandırıyor ya. Kimse itiraz etmiyor. Şimdi yani ben hiç görmedim. Gerçi yani ben kendim itiraz ediyorum ona da. Yani olay bu. Şimdi bu Karamanoğlu ile ilgili çok önemli bir hadise daha var. O da Aksaray, Aksaray'da yazıyor. Şimdi bu Aksaray diyor ki bin üç yüz başlarında, e, tabii o zaman Moğol hakimiyetinde Anadolu, Moğol Beylerbeyi var, valisi var, İlkan genel valisi vesaire. Aksaray'a bir adam geliyor, bir emir hazinesiyle beraber kaçıp geliyor. Memreş ismi. Mehmet Reşan ya da Memraş kısaltılmış Memreş. Ya Kara Amca ya Kara Mehmet. Memreşan, Mehmet Reşan zaten Yezdilik'te var. Ve dahası bin dokuz yüz sekiz e, Mark Sykes'ın kitabında, kitapçığında Memreş aşireti var. Adam, adamın tam yedi yüz senedir aşiret ismi var, Memreş. Hala duruyor. Efendim yani yüz sene önce, yüz yirmi sene önce varmış. Şimdi var mı bilmiyorum. Şimdi yok olmuş. Hepsini öldürmüşlerdir. Şimdi Memreş'i cami ca, sığındı. Moğollar sıkıştırıyorlar bunu parası için. Adamı, adam camiye sığınıyor. Camiyi de yakıp öldürüyorlar Memreş'i, zavallı Memreş'i ve parasını alıyor. İnsanın yedi yüz sene sonra bile işsiz diyor. Ya bu işgalcilerin, bu Arapların, Moğolların yaptıklarını düşünüyor. Neyse. Şimdi Memreş'in Aksaray'a kaçma sebebi de şuymuş. Karaman'la savaştan kaçmış. Ha, Karaman'a ülkesini kaybetmiş. Emaretini kaybetmiş. Peki Qaraman ne tarafa düşüyor Aksaray'ın? Ne tarafına düşüyor? Konya tarafına. Yani batıya doğru. Ve batı ve güneybatıya doğru. Demek ki Memreş'in orada beyliği vardı, emirliği vardı. Belki de Qaraman onun elinden aldı ya da Karaman'la beraberdiler. Çatışma çıktı geldi. Basit bir konu. Oradan buraya gelebiliyoruz. Yani e, bu konular Bu konular hakkında o kadar çok konuşulacak, yazılacak ve araştırılacak var ki vallahi buna ömür yetmez. Ama işte umarım yeni yeni başlayanlar çıkar da aa, gelişmeler sağlanır. Yani bilmiyoruz biz o yetmiş, ben tam yetmiş yaşındayım şu anda, nereye kadar gideriz? Tabii kimsenin, kimse bilmez ne kadar yaşayacağını da. Umarım yani bir şeyler yazarız, çizeriz. Ee, yani okuyorum yine bir şeyler toparlamaya çalışıyorum ama tabii eskisi kadar verimli olmuyor. Biraz tembelleşiyoruz da. Bunu kısa tuttum özellikle. Aslında söylenecek çok şey var da kısa tuttum ki izlenebilsin diye. Bir dahaki sefere görüşürüz. Hadi iyi günler herkese.